Aşkla geldik.
Evet, aşkla geldik.
Yeniden sizlerleyiz. Yeniden bir aradayız. Bildiğiniz üzere biz sadece ilişkileri ve aşkı konuşuyoruz. Ben uzman astrolog Su Karakuş.
Ben astrolog Setenay Tabakoğlu.
Evet, bugün zorlayıcı bir konuyla, ruh eşi konusuyla karşınızdayız. Ama önce bir konuya değinmek istiyorum.
Evet.
Setenay ve ben çoğu zaman farklı fikirlerde oluyoruz. Bazen zıt fikirlerde oluyoruz. Ama onunla farklı fikirde olmak da çok keyifli. Hiç kavgaya dönüştürmeden, tartışmadan, aslında tartışarak konuşuyoruz ve burada farklı görüşte olmamızı kabullendiğimiz için de hiçbir sorun yaşamıyoruz.
Evet.
Biraz örnek olması için anlattım. Yani kavganın, kıyametin çok yoğun olduğu günümüzde, herkesin birbirini yorduğu günümüzde diliyorum ki sizin de karşınıza kavga etmeden tartışabileceğiniz, zıt görüşlerde olacağınız insanlar çıksın.
Gereği yok. Evet.
Şimdi ruh eşi nedir? Böyle bir kavram var. Var mıdır ruh eşi diye bir şey? Bir tane mi ruh eşimiz vardır? Biraz bundan bahsedelim istiyorum. Setenay'cığım, ne düşünüyorsun bu konuda?
Tamam, şöyle düşünüyorum. Şimdi öncelikle e, ben insanların bu dünyaya anlaşmalı olarak geldiklerini düşünüyorum. Ve bu doğrultuda da bir tane ruh eşimiz olmasının imkansız olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, buna reenkarnasyon olarak baktığımızda da aslında karmik borçlar olarak baktığımızda, atasoy karmaları olarak baktığımızda veya hiçbir şey yoksa Batı astrolojisi olarak baktığımızda da belirli anlaşmalı ruhlarla karşılaşıyoruz. Ve bence bizim hayatımızda karşılaştığımız birçok insan ruh eşimiz aslında. Yani bu tamamen benim görüşüm.
Bazen arkadaş, o da ruh eşi.
Evet. Bazen anne, bazen baba. Çünkü hepsi zaten bize bir şeyler öğretiyorlar, hayat tecrübelerimize katkılar sağlıyorlar. Zaten bu insanların ruh eşlerimiz olmasını düşünmemiz, düşünmememizin bir imkanı yok aslında.
Ruh eşinden beklentin nedir acaba? Yani senin, sizlerin de yorumlara bekliyorum.
Tabii ki yorumlara bekliyoruz.
Ee, ruh eşi kavramını düşündüğünüzde nasıl bir ruh eşiniz olsun isterdiniz? Setenay, senin mesela nasıl bir ruh eşin olsaydı mutlu olurdun?
Şimdi ben olandan memnunum.
Tamam, olan, olanı anlatalım o zaman.
<laughs> Tamam ama şöyle bir sevgiler.
Batuhan'a da sevgiler buradan.
Ee, şimdi şöyle bir şeye değinmek istiyorum ben. Ruh eşi olarak baktığımızda, partner olarak aldığımızda evet ben olandan memnunum ama aynı zamanda annemiz, babamız, arkadaşlarımız da bizim ruh eşimiz olduğu için bununla ilgili şu yorum yapacağım. Şimdi ruh eşim benim isteklerime göre değil. Bence benim hayatta ruhumun olgunlaşması için ihtiyacım olan tecrübeye göre, göre geliyor.
İşte bu.
Yani benim bu hayatta hangi tecrübeye ihtiyacım varsa, ruhum neyle olgunlaşacaksa bana da arkadaş olarak, anne baba olarak, işte sevgili olarak, dost olarak, hatta belki hiç o kadar yakın olmadığım, aslında uzak olduğum, ara sıra görüştüğüm bir insan olarak bile bana bu şekillerde geliyorlar. Öyle kendi kafamıza göre ruh eşi yaratamıyoruz yani.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu cevabı beklemiyordum. Samimi şekilde itiraf edeyim. Bu cevabı beklemiyordum.
<laughs> Gerçekten.
Evet, güzel bir tanımlama yaparsın diye düşünmüştüm ama sen tabii zekanla yine şaşırtıyorsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hiç beklemediğim bir cevap oldu. Şimdi biz birlikte bir yandan da büyük hayvansever Setenay benim gibi, ben de öyle.
Ve siz de.
Ee, bir yandan da besleme yapacağız, bir yandan da sohbet edeceğiz. Ruh eşinden beklentiniz nedir? Buyurun yorumlara, sizi de bekliyoruz. Ben bir saniye mola alacağım, bir küçük besleme yapacağım, sonra devam ediyoruz.
Evet, bu arada bu da şekerlerimizden bir tanesi. Evet, araya bu videoları da koyacağız. Birazcık farkındalığımız artsın. Gerçekten sadece yemek istiyorlar, su istiyorlar. Benden de korkuyormuş ya. Gel. Gel. Gel, gel. Gel, korkma, gel. Evet.
Tekrar merhaba.
Merhaba.
Biz minik sayılmayacak bir besleme yaptık aslında.
Evet.
Bana göre minik ama genel olarak çok fazla besleme yaptığım için. Şimdi şurada kalmıştık. Ruh eşi kavramından bahsettik. Sordum ve Setenay da bir cevap verdi. Sizleri de yorumlara beklediğimizi söyledim. Robert Johnson diyor ki ruh eşi kavramıyla bağlantılı, daha doğrusu aşkla bağlantılı o yangın analistlerinden birisi. Diyor ki aslında medeni dünyanın bir hediyesidir aşk kavramı. Bir keşfidir. Ee, böyle bir şey yoktu. Onlar böyle bir şey keşfettiler. Hollywood, Bollywood, bizde de Yeşilçam sayesinde aşk kavramı bir şey oldu. Şu anda insanlara satışı yapılan bir şey oldu. Normalde bu Fransız ihtilalinden sonra oluşan bir kavram. Öncesinde yoktu böyle bir şey. Hatta Byron'la başlar, bir şiiriyle başlar. Dolayısıyla ruh eşi kavramı da aslında satılan bir metadır diyor. Bir psikanalistin yorumu bu şekilde. Diyor ki aslında aşk şöyle sunuldu. Bir lady'ye geçmiş olsun.
Çok pardon.
Bir lady'ye bir şövalyenin sunduğu ümitsiz Yoğun duygulardır belki. Ama onda da yani birine karşı ümitsizce bir duygu hissettiğinizde de arayışınız yine böyle ruh eşi ve yine mükemmel bir ilişki filan hayaliniz odur ya. İşte o hayal ettiğiniz şeyle gerçek farklıdır ve o hayal ettiğiniz şey aslında Tanrı'ya duyduğunuz aşktır diyor.
Siz böyle duyulan aşktır.
Yani ona hissettiğiniz bir şey. Bence onun altında da şöyle bir şey var. Arayış kendini sevmek. Hani hep yakındığım bir şey var. Çok sevgi beklentisi var insanların. Biraz uzun konuştum, kusura bakma.
Bence öyle olmalı.
Ee, çok yoğun bir sevgi ve ilgi beklentisi var her birimizin, her birinizin. Ee, ve bu beklentiyi doğru bulmuyorum. Ama bu beklentinin tam karşılığı işte o Tanrı'dan almak istediğiniz yoğun ilgi ve sevgi. Onun da tam alt metni şu: kendini sevmek ve kendine ilgi göstermek. İnsan ne kadar kendini sevmek ve ilgi gö- göstermek, kendine ilgi göstermek konusunda eksikse dış dünyadan o kadar fazla beklenti içine giriyor. Aslında belki de ruh eşin kendinsindir.
Evet.
Çünkü her harita biricik değil mi? Aynı harita ikizlerde bile yok ve oluşabilmesi için seninle aynı haritanın oluşabilmesi için yirmi altı bin yıl geçmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla belki de ruh eşi dediğimiz şey kendimiziz.
Kendimiziz.
Ayrıca Setenay'ın biraz önce ifade ettiği gibi o serüven, o yolculuk, o kendini geliştirme hali için de sevginin bir payı olabilir ve ruh eşinin.
Hı.
Ama yolculuk sana ait.
Evet, hepimiz tek yürüyoruz.
Ve sen hayatının hangi bölümünde ruh eşini arıyorsun? on yedi yaşında mı, yirmi yedi yaşında mı, otuz yedi yaşında mı? Çünkü transitler sayesinde hep bir başkasısın.
Evet.
Bir başkası oluyorsun.
Bir insan bir önceki olduğu gün bile ya bir önceki e, gündeki insan bile değiliz aslında.
Evet.
Böyle söyleyebiliriz. Böyle insan değişen, gelişen bir varlık. Ben dünkü ruh haline, dünkü bilgilerime sahip değilim. Bugün üstüne yenisini ekledim. Bugün bambaşka biri olarak uyandım. Belki yarın bambaşka biri olarak uyanacağım. Belki uyanmayacağım. Hiçbirimiz bir şeyi bilmiyoruz.
Evet.
Ama tek bildiğimiz şey bu yolculuğun iki kişilik bir yolculuk olmadığı, her birimizin tek bir e, birey olarak bu yolda ilerlemesi gerektiği ve hayatımıza giren çıkan insanların da aslında sadece e, bizim eşlikçilerimiz oldu ve biz de onların eşlikçisiyiz.
Ve belki gelişimine katkı koyan insanlar ve belki kendi haritanı doğru açıdan görmeni sağlayan insanlar.
Evet. Evet, kesinlikle.
İşte Merkür'üm çok uyumluysa onunla çok daha iletişimim rahat oluyor ve kendi iletişim hatalarımı görebiliyorum. Venüs'üm uyumluysa zevklerimi değerlendirebiliyorum onunla birlikte.
Evet, ben bir şey söyleyeceğim bu konuda. Yani bence insanın zaten önce kendini anlaması gerekiyor ya. Benim Merkür'üm benimle uyumlu ki o harita bana gelmiş.
Bravo. Evet.
Benim Venüs'üm benimle uyumlu ki o harita bana gelmiş. Onu keşfedip fark edip sonra üstüne çıkmam gerekiyor.
Ama dünyadaki en büyük korku da şöyle bir şeymiş Setenay'cığım. Kendinle baş başa kalmak.
Yani o haritayla baş başa kalmaya korkuyorsun. Peki o zaman soru şu. Kendisiyle baş başa kalmak istemeyen, bundan korkan bir insanla sevdiği kişi nasıl baş başa kalsın?
Kalamaz.
Kalamaz.
Yalnız olamaz. Yani ben şeyi
Ve farkında olmadan gönderir o kişiyi.
Evet, ben şeye katılıyorum bir de e, ve burada bir ayrım var, onu anlatmak istiyorum. Aslında yalnız olmakla yalnız hissetmek bambaşka şeyler.
Evet. Çok başka.
Yani kimi insan gerçekten kendi yalnızlığından, işte atıyorum tek başına televizyon izlemekten, tek başına etkinlik yapmaktan, doğada yürüyüşten, bambaşka tek başına olduğu alanlardan, evet ben de öyleyim, zevk alırken yalnız hissetmek bambaşka bir duygu.
For example me.
İşte bence o zaman eşlikçilere ihtiyaç duyuyoruz. Ama insan em, kendini sevmedikçe, aslında bu da bir paradoks, İnsan kendini sevmedikçe kendini yalnızlığa mahkum ediyor. Bu sefer eşlikçilerimiz olmadığı için şikayet ediyoruz. Halbuki o eşlikçileri yanımızda tutamayan aslında gönderen biziz. Çünkü her eşlikçiden alabileceğimiz bir şey var. Kiminde kavga, kiminde öfke, kiminde mutluluk, işte kiminde özgürlük.
Çok doğru.
Her birinden bir şey alırken bu kadar e, o serüveni tamamlamadan eğer sen eşlikçini gönderirsen ancak o zaman yalnız hissedersin. Sen ne zamanki dersini alırsın, ilerlemeye karar verirsin ve o duygu durumunu artık derinine araştırıp absorbe edip dersin ki ben bu duygu durumumu artık çözdüm. Ee, kendi yolumdan ilerlemeyi tercih ediyorum. İşte o zaman o eşlikçiyi gönderebilirsin. Yoksa insanlar birçok şeyin farkında değil bence bu konuda.
Şimdi şu da var, hmm, kurban ve kahraman.
Evet.
Aslında insanlar iki döne iki ikiye ayrılıyor temel olarak.
Narsistler.
Bir kurban rolü oynayanlar, bir de kahraman olmayı sevenler.
Evet.
Ben o kahraman olmayı sevenlerdenim. Aslında beslemenin psikolojisi ve bir hayvana yardım etmenin psikolojisi içinde de bunlar var.
Evet.
Bitirmiş mi yemeğini? Şunun için döndüm ben.
Evet.
Bitirmiş.
Çok az kalmış.
Az kalmış peki. Şimdi <clears throat> kurban psikolojisine girmek aslında kişiyi anormal derecede mutsuz eden bir şey görünüşte.
İyi yedi bu arada.
Ama bugün bir yazı okudum bununla ilgili, çok mantıklı buldum, paylaştım da. Temelinde narsizm yatıyormuş. Yani kendine acımanın, işte benim başıma da neler geldi, hayatımı yazsam roman olur.
Evet, çok büyük bir kibir
Ne oldu? Kocam aldattı. Ya zaten yüzde doksan dokuzu aldatılıyor insanların. Bize pohpohlanan bu aşk sayesinde aldatılıyor aslında. Çünkü e, ilişkide kendimize dönüp bakmıyoruz ki ne verdiğimize, ne verebileceğimize, bir ilişkiye nasıl katkı koyabileceğimize. Sadece herkes şunu istiyor.
istiyoruz.
Çok sevileyim, bana tapsın, halı olsun, beni görür görmez aşık olsun bana.
Ama bunu sadece gerçekten belki de Tanrı yapabilir yani. Görür görmez sana ancak Tanrı çok büyük bir sevgi gösterebilir.
Şimdi benim bununla ilgili bir yorumum var.
Belki. Tabii.
Geçen gün e, evde otururken biz bir şey izliyorduk. Romantizm kavramının aslında nasıl çıktığına dair bir şeydi. E, ve orada diyor ki yani insanlar e, bu Fransız ihtilalinden öncesinde aşk nedir e, bilmiyorlardı.
Bilmiyorum. Erkek erkeğe aşk vardı orada.
Evet, evet.
Yüceltilen, daha doğrusu moda haline gelmiş.
Ama o da Yunan'dan geliyor zaten.
Sonra tabii sonra işte bir kadına aşık olma kavramı çıktı.
Evet. Ama şöyle bir şey de var. Yani orada şunu söylüyor. Eğer e, aşık olma kavramı bu kadar pompalanmış bir şey olmasaydı, romantizm bu kadar pompalanmış bir şey olmasaydı, hayatları boyunca gerçekten hiç aşık olmayacak insanlar aşık e, rolü yapmayacaktı o zaman. Hani e, biriyle bir ilişki kurmak, hatta bazen şuradan bahsedeceğim.
üç yüz yıllık bir moda.
Evet, şundan bahsedeceğim. Biriyle ilişki kurmak değil, hatta bazen bir başkasının olana da elimizi uzatmak, dilimizi uzatmak ve bu illa işte bir kadın erkek ilişkisinde olmak zorunda da değil. Yani bazen kimisinin annesine duyduğu bir aşkı kıskanıyoruz. O bizim annemiz olsun istiyoruz. İşte bazen arkadaşlıkta bu böyle.
Yazdığı şiirlere
Evet. Yani için içine romantizm girdiğinde hep bizde de olsun istiyoruz. Ama o bize geldiği zaman onunla ne yapacağımıza dair hiçbir fikrimiz yok. Sıfır.
çok doğru. Çünkü ne vereceğimize dair bilgi yok bir kere.
Evet.
Ne verebilirsin diye soruyor.
Romantizm nedir ya bir kere?
Beni beni sevsin, bana tapsın, benim için ölsün dediğin adama ya da kadına sen ne verebiliyorsun? Bence asıl soru bu olmalı. Çünkü bizim e, belli şeylerimiz de tam olmalı. Yani para kazanıyor olman lazım, kültürlü olman lazım, kafanın dolu olması lazım.
Ortak şeyler lazım, ilgi alanları.
Çok iyi çevren lazım, çok iyi hobilerinin olması lazım.
Evet.
Önce kendi kendine. Önce kendi kendine bunları tamamlaman lazım.
Sonra bir ilişki.
Böyle olduğu zaman zaten yüzde yüz bir ilişkiye ihtiyacın olmuyor ve ol- olduğu zaman da gerçekten bir ilişkiye ihtiyacın oluyor.
Ama zaten problemimiz şu bizim şu anda.
Çıkar ilişkisine değil.
Önemli olan şey insanlar için bir ilişki kurmak değil, ihtiyaç gidermek. İstedikleri için değil, bunu bir ihtiyaç haline getirdikleri için istediklerini zannediyorlar aslında.
Evlilik programlarında hatırlıyor musun? Hemen böyle evin var mı, maaşın var mı?
Ay, ay, ay.
Ne fena sorulardı onlar ya.
Ama zaten bence bizim e, yani şimdi burada e, her bölüm <laughs> kadın erkek şeyi oluyor ama gerçekten toplumda da erkeğe yüklenen o senin paran olması lazım problemi bence çok büyük bir sıkıntı. Yani insanların Üstüne böyle bir yük yükleyemezsin. Senin kadın e, dediğin, kız dediğin insan da çalışacak, kazanacak. Tabii ki buradan çalışan kadınlarımız bizle öyleyiz <laughs> gördüğünüz üzere. Sevgiler, çok saygılar ama ben mesela ömrü boyunca yatmak isteyen, ay şurada da Başak yazıyor. <laughs> Ömrü boyunca yatmak isteyen, başkasının sırtından geçinmek isteyen, kadın erkek fark etmeksizin insanların hayatlarını biraz garipsiyorum. Kınamıyorum asla.
Tabii tabii bende yoktur, emekli olamam ben mesela.
Ama garipsiyorum.
Hep çalışmalıyım. Ve bunun parayla hiç alakası yok. Ben zengin olduğum için de parayla alakası yok demiyorum. Ben az bir para, maaşla bir yerde çalışan bir insan olsaydım da ömür boyu çalışayım derdim. Bu halde de.
Bu yapısal bir şey bence.
Çünkü ne kadar önemli olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ölürsün yani, çürürsün.
Ya evet, insan bedeni çürür maalesef.
Çürür. Peki, e, birkaç ruh eşimiz olduğuna inanıyorum.
Evet.
Her ne kadar moda bir kavram olsa da gerçekten bir tane değildir ruh eşimiz bizim.
Evet.
Bir de nerede senin ruh eşin yani, bakalım belki İtalya'da, belki Güney Afrika'da, belki İ- İspanya'da.
Belki İspanya'da, evet.
Ama burada kendi doğal, doğal alanın içinde senin beraber olduğun insan ruh eşin mi? Bunu nasıl anlıyoruz? Şu kediciklere yemek vereyim, geleyim, konuşalım diyorum, olur mu?
Besliyoruz. Tamam.
Ya da anlatalım, öyle mi gideyim?
Olur tabii. Geldiler mi?
Geldiler.
O zaman hadi inelim.
Hadi inelim. Görüşürüz. Ve geçen bölümde demiştik ki biz Merkür çok önemli. Merkür'ün ne beklediği çok önemli. Ee, iki insanın anlaş, anlaşırkenki uyumunda Merkür'ün ne beklediği çok çok önemli.
Peki Merkür sizce ruh eşlerinden ruh eş bağlantısı gösterir mi?
Ya birinci dereceden bence.
Bence de.
Çünkü iletişim her şey, biz konuşarak anlaşıyoruz, koklaşarak anlaşmıyoruz ki. Ama senin mesela Batuhan'la çok enteresan haritalarınız. Her şey muhteşem yani.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Kavuşumlar. Senin bizimle haritamız öyle mesela.
Evet.
İnanılmaz güzel kavuşumlar var. İnanılmaz.
Ya ikimizin de hem anaç hem de bireysel olduğu noktalar haritalarımızda çok fazla olduğu için bence. Yani hem birbirimize alan tanıyıp hem de birbirimize yapışabiliyoruz da. Ben o zaman size evet
Ruh eşinden bir bahseder misin? Doğum haritasından ne gördüğün zaman ha bu senin ruh eşin diyebilirsin.
hemen söyleyeyim. Ha bu benim ruh eşim diyebilirim. Şimdi ben bu arada haritalarda şuna da çok bakıyorum. Ee, kuzey ay düğüm, güney ay düğüm bağlantısından evet ruh eşlerini biz yakalıyoruz arkadaşlar ama karmik ilişkiler de çok fazla olabiliyor. Ben ikisinin ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle, karmik ilişkilerdeki insanlar da evet bizim ruh eşimiz ama mesela bir kuzey ay düğümdeki o ruh eşinin verdiği o motivasyonu, o işte e, karmik görevleri yerine getirmeyi bence güney ay düğümdeki e, gezegenler karşılamıyor. Orada daha çok bir bedel ödüyormuşuz gibi geliyor bana. Sizce öyle mi?
Doğru. Ama bence e, Ruh eşi kavramında bir haritada, iki insanın doğum haritasında bir tek şeye bakılmaz. İnsan bu kadar sığ bir varlık değil.
Tabii.
Güneşlerimiz mi uyumlu, evlerimiz mi uyumlu, yok efendim ay yükselen mi uyumlu, bilmem ne mi. Bir kavram önemli değil, birçok kavrama bakılır. Ve burada daha önemli bir şey var. Sizin kendi haritanızda, kendi doğum haritanızda yüzde yüz uyum diye bir şey yoktur.
Yoktur.
Kimi gezegenler birbirini sert etkiler, kimi gezegenler birbirini güzel etkiler. E şimdi ben kendi haritamda kendimle yüzde yüz uyumlu değilken bir başkasının haritasıyla yüzde yüzlü uyumlu olma beklentisi reel mi, olmalı mı, doğru mu?
Bence hiç değil.
İmkansız.
İmkansız gibi bir şey.
İmkansız. Yani iki insanın mükemmel uyumu diye bir şey yok yani. Dolayısıyla bu anlamda da ruh eşi diye bir şey yok. Mükemmel uyumun kendinle olabilir ancak.
Yani ben e, az önce de söylediğim gibi hani ruh eşlerini öyle şeyler olarak görmüyorum ama e, bizim hayat sınavlarımızda, senaryolarımızda bize eşlik eden kişiler olarak görüyorum. Bir de artı olarak şöyle
Yani yüzde kaç uyum yeterli olur mesela sence?
ne için?
Ruh eşi kavramına girmesi için. Doğum haritanın senin ve Batuhan'ın yüzde kaç uyumlu olursa yeterlidir.
Ya bence tamamen uyumsuz bir harita bile ruh eşi olabilir.
Bravo.
Yani bunun uyu- uyumla hiç hiçbir uyum, alakası yok bunun uyumla.
Ben onu seviyorsam nokta. Sevdiğin zaman uyum gösteriyorsun zaten. Her şeyini anlıyorsun, anlayış gösteriyorsun.
Evet, orası ayrı. Ama mesela örnek vereceğim şimdi. Ee, Güneş Koç olsun bir kişi. Ee, benim de Satürn'üm Koç olsun. Şimdi burada ben geçmiş hayat bağlantısı ve ruh eşi bağlantısı zaten Satürn Güneş'ten dolayı ararım. E, sizce hayvanların ruh eşleri oluyor mu? Bence hayvanlarla insanlar ruh eşi olabiliyor çünkü.
Kesinlikle olabiliyor. İşte ben de dedim ki bak ne güzel burada da veriyorlar köpeklere yemek.
Oh evet, harika.
Hmm, masumiyet benim ruh eşim <laughs> olabilir. Gerçi o Koç burcu ama bilmiyorum. Çok cana yakın, çok tatlı, çok iyi anlaşıyoruz. Ondan önce de Leo'ya o kadar aşıktım ben. O da Aslan burcuydu.
Hmm, siz bir ateş böyle bir ateş etkisine bir çekiliyor gibisiniz.
Aslında şaşırıyorum ya ama kedilerde öyle.
Hı.
Bir de cana yakın kedi seviyorum tabii herkes gibi.
Ee, bende de Papatya Başak Burcu.
Aa,
Evet. Keno Terazi Burcu. Ee, Tams Balık Burcu.
ama kavgacı bir terazi galiba o.
Keno mu? Aa, Venüs Akrep.
Mars'la kavga ediyoruz ama biz.
Ee, ama çok kıskançlığı yüzünden kavga ediyor. Mars Kova.
Bak, bakar mısın biz kedilerin haritasına bakıyoruz. <laughs> Sonra da
İnsanlar diyecekler ki bunlar ne yapıyor? <laughs>
burçlarına, haritalarına bakıyoruz ya.
Ama var hayvanların da burcu var bence.
Bu bir çeşit egzersiz zaten.
Evet. Şimdiki size soracağım soru şu.
Sizce bir erkek haritasında, özellikle izleyici kadınlarımız için, bir erkek haritasında ruh eşi haritada sizce neyi temsil eder? Nasıl bir kavuşum olabilir veya bir asteroid, bir gezegen, bir açı, bir ev?
Şimdi ruh eşi kavramından ben aslında sizlerden farklı bir şey anlıyorum. Yani bu gelişim yolculuğundaki bize eşlik edebilecek nitelikteki insan kavramı ama bir yandan da ruhlarımızın çok iyi anlaştığı, bütün ruhumuzla onun ruhunu algıladığımız insan. Onu ancak kuzey ay düğümleri yapabilir. Yani kuzey ay düğümleri arasındaki bir uyum, derece olarak özellikle uyum çok önemli diye düşünüyorum.
Hı hı. Ben yine yaşadım.
Ama bütün olarak ele alıyorum bir haritayı. Yine de bütün olarak ele almak lazım.
Hı hı.
Ev uyumu çok önemli bir yandan da diye düşünüyorum. Ama orada da yine e, hangi burçsun ve onun güneşinin bulunduğu ev nasıl, o, o uyum çok şey kazan.
Hı hı. Ben kendi bakış açımdan söylüyorum bunu. Bence bir erkek haritasında e, ruh eşi göstergesi olarak sizin de söylediğiniz gibi ben de kuzey düğüme bakıyorum. Ancak bana daha çok kuzey düğüme düşmüş dişi gezegenler, bir ay bir Venüs olabilir. E, kadın haritasında da yine aynı şekilde bir Mars, bir Güneş olabilir gibime geliyor. Tabii ki bu haritanın bütününü etkilemiyor. Ancak birbirinize daha kolay rehber olmanıza ve algılayabilmenize sebep oluyor. Hele orada bir stelyum varsa sizi çok daha belki kuzey ay düğüme götürdüğü için ay çok güzel. Orada kuzey ay düğüme götürdüğü için çok daha kolay ilişki kurabiliyorsunuz. Güney ay düğümü insanları da bence daha karmik ve daha zorlayıcı oluyorlar. Daha geçmiş hayattan getirdiğimiz, tamamlayamadığımız şeyleri biraz daha bu hayatta tamamlamamız için karşımıza çıkıyorlar. Bu benim fikrim.
Doğru. Ama yine de şu esas konunun başladığı yere dönecek olursak her türlü haritayla anlaşabilirsiniz eğer anlaşmaya gönlünüz varsa.
Evet.
Yeter ki onun haritası hakkında biraz bilgi sahibi olun, onun haritasının dinamiklerini öğrenin. Onun haritasında neleri anlamalısınız, nelere anlayış göstermelisiniz, hangi konular onun için kritik. Bunu kavradığınızda zaten birçok şey çok kolaylaşmış oluyor. Yani ilişkiyle ilgili birçok şeyi kolaylaştırmış oluyorsunuz.
Mesela ben buna bir hemen örnek veriyorum. on ikinci ev baskını birisi zaten hayatında bir şeyleri gizli tutmayı sever. Eğer on ikinci evde bir yoğunlaşma varsa partnerinizi veya dört sekiz de aynı şekilde biraz daha su evleri olduğu için zamanla açılıyorlar belki. Partnerinizi sürekli didiklemeyin mesela. Sürekli ne oldu? Neden böyle yapıyorsun? Neden böyle davranıyorsun? Dünya sizin etrafınızda dönüyormuş gibi değil de karşınızdaki insanların kendi kişisel dertleri, saklamak istedikleri olabilir. Bunları da unutmadan hareket edelim.
Bana bana da böyle şeyler yapıyorlar. Ee, İletişim kurmak isteyenler, işte cevap vermedin, niye cevap vermedin?
Hı hı.
Yani görmemiş olabilirim, işim var olabilir, yazdığın şey ilgimi çekmemiş olabilir, hoşuma gitmemiş olabilir, o enerjiyi hissetmemiş olabilirim.
İşim vardı, cevap vermedim.
Birçok sebebi olabilir. Ama insanlarda bu ne olduğunu bana açıkla meselesi çok yanlış ve çok etik dışı buluyorum. Ee, İnsanların özel düşüncelerine, duygularına bu kadar müdahil olunmaz bence, olunmamalı.
Ben de kesinlikle aynı fikirdeyim. Bir alan bırakılmalı.
Cevap vermiyorsan vermiyorumdur.
Karşındaki kişi, evet, karşındaki kişi eğer cevap vermek istiyorsa, konuşmak istiyorsa zaten konuşur, zaten cevap verir.
Ama şöyle bir şey de olabilir. Ben açılmış oluyor kimi mesajlar görmüyorum ama bana dese ki mesela Su Hanımcığım görmemiş olabilirsiniz bu yüzden tekrar yazıyorum dese ve ben onu görsem dönerim.
Hı hı.
Ama ben hem
A, o işte her şeyde önemlisi niyet.
hem görmemişim hem de sen niye bana cevap vermiyorsun diye böyle sertçe bir yazıyla karşılaştığımda
İşte ni- kibarlık, o niyet önemli.
hemen refüze ediyorum ben o kişiyi. Bir daha iletişim.
Kendiyle ilgili algılayabiliyor çünkü.
Evet.
Yani insanlarda böyle bir olay var. Mesela ben de cevap, benim de cevap vermediğim oluyor, gözümden kaçan oluyor. İşte iki farklı telefon kullanıyorum. Zaten bir tanesi danışmanlık telefonu. Bazen danışmanlık telefonumu içeride bırakıyorum.
O telefonu buradan numarasını söylemek ister misin?
O an hmm, hemen söyleyelim.
<laughs> Evet.
sıfır beş yüz otuz iki yüz yetmiş dört altmış dört altmış dört sevgili astroloji severler. Ee, istediğiniz zaman danışmanlık almak için mesaj atabilirsiniz.
Ne danışmanlıkları veriyorsun Setenay'cığım?
Hemen anlatayım. Astrolojik danışmanlıklar veriyorum. Synastry danışmanlığı. Eğer birazcık astroloji bilginiz varsa kompozit harita, pro-, progres harita gibi danışmanlıklar veriyorum. Tarot danışmanlıkları veriyorum farklı şekillerde. İlişki için, kariyer için. Ondan sonra karma açılımları yapıyorum. Sonra başka, e, şu anlık bu kadar.
Ee, ileride astroloji kursu düşünüyoruz birlikte ve belki tarot eğitimi düşünüyoruz.
Hı hı. Ha bir de astro tarot bakıyorum ben. Şimdi Su e, hocamın alanından biraz daha farklı. Astroloji ile tarotu o ayırıyor. Ben biraz daha <laughs> birleştiriyorum.
Ben karşıyım, o tamamen taraftar bu arada.
Evet, ben bayağı taraftarım. Su Hoca da bayağı karşı. Ama olsun, biz bu şekilde anlaşıyoruz. Tartışabiliyoruz, konuşabiliyoruz.
Aynen.
Yani fikirlerimizi paylaşınca bir şeyi empoze etmeye gerek kalmıyor. İlla bu benim fikrim, bu doğrudur diye bir şeyi söyleyemeyiz. Çünkü kimsenin fikri doğru değil. Bana göre bana e, uyan o, benim doğru bildiğim o, Su Hoca'nın da bildiği doğru o. O yüzden hiç böyle tartışmalara girmiyoruz. Onu da baştan bir tekrar hatırlatmış olalım. Bir de astrotarot danışmanlığı veriyorum ben. Bu arada en sevdiklerimden bir tanesi de o. <laughs> Çok eğleniyorum. Evet, siz ne danışmanlığı veriyorsunuz?
O zaman ben de ben senin kadar böyle uzun uzun anlatmaya gerçekten üşeniyorum. <laughs> su karakuş nokta com'da görebilirler.
Benim Merkür'üm üçüncü evde.
Ee, ya da Instagram hesabım su karakus ama, e, WhatsApp hattımı söyleyebilirim. Telefonla hiç aramayın, hiç bakmıyorum, açmıyorum. Sadece senin telefonlarını açıyorum.
Evet, ben de. Ben de hiç açmıyorum telefonu.
Beş, evet değil mi? Çok zor bir şey.
Evet, ne alaka? Mesaj at önden.
Akşam on ikide arayabiliyorlar. beş yüz beş sıfır on yetmiş elli dokuzdan da bana ulaşabilirsiniz efendim.
Evet, bir yayının son- daha sonuna geldik. Biz aşkla geldik.
Aşkla gidiyoruz.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.